Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz fakir fukara geldi. Dünya gündemini ve Türkiye gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Gündem çok yoğun. Defneler, tehditler, soylular, pekerler, reisler, bav, meraller, ey yavrum hey. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu, Habertürk canlı yayınında Türkiye'de işkencenin olmadığını, Uluslararası Af Örgütü'nün bununla ilgili herhangi bir raporunun olmadığını, sadece kötü muamelenin olduğunu, bunun nedeninin ise işte uyuşturucu satıcılarıyla ilgili işte onların ayaklarını kırın dedim ondan dolayı olduğunu söylüyor. Bakın adam kaçırma var mı diyor. Yok. Niye? Çünkü beyaz toroslar yok diyor. He. Bunun üzerine Uluslararası Af Örgütü Süleyman Soylu'yu yalanlıyor. Uluslararası Af Örgütü'nün kuruluş iletişim e, direktörü Tarık Beyhan Süleyman Soylu'yu yalanlıyor ve diyor ki Türkiye'de işkence de var, adam kaçırma da var, kötü muamele de var, her şey var diyor. Twitter'dan böyle bir paylaşım yapıyor. Hadi buyurun. Bunun yanı sıra efendim Türkiye'de kötü muamele var diyordu Soylu. Sedat Peker tweet atıyor ve Süleyman Soylu'ya sen madem uyuşturucu satıcılarının ayaklarını kırın dedin, senin oğlan uyuşturucu satıcılarıyla geziyor. Hayrola ayaklarını kırıyor musun, ayakkabılarını cilalıyor musun diyor. Vullu! <laughs> Vay be, ortalık karışıyor. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de işkence var. Bugün çıkan haber. Diyarbakır'da bir kadın. Polis oğlunu gözaltına almak istiyor. Tamam mı? Uyuşturucudan galiba. Kadın da tepki gösteriyor. Polis kadının kolunu kırıyor, dişlerini kırıyor. Bu şimdi kötü muamele mi, işkence mi? Nedir bu? Şimdi bu olay meclis gündemine geliyor. Geçmişe gidelim. on beş Temmuz'dan sonra öğretmen Gökhan Açıkkollu gözaltına alınmıştı. Sen FETÖ'cüsün dediler, gözaltına aldılar. Gözaltında işkence edip öldürdüler adamı. Öldürmediler mi? Evet, öldürdüler. Hatta bizim bu Topbaş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı onu hainler mezarlığına gömelim diyordu. Kendisi de mezar oldu gitti. Neyse artık. Şimdi ne dediler sonra? Ya biz hata yapmışız. Gökhan Açıkkollu e, suçsuzmuş. Görevine iade ediyoruz dediler. İşkence edip öldürdükleri adamı görevine iade ettiler arkadaşlar. Bugün Gökhan Açıkkollu'nun eşi Tülay Açıkkollu Twitter'dan paylaşıyor işkence raporlarını. Sonra da Süleyman Soylu çıkıp diyor ki efendim Türkiye'de işkence yoktur. Var da belki de senin haberin yok.
Yani belki de belki de senin haberin yok. Senin haberin olmaz mı? Ah, ey yavrum ey. Efendim beyaz toroslar yok. Adam kaçırma da yok. E siyah transportörler var. Yani senin T R T'deki teşkilat dizin midir nedir? Orada bile reklam yapıyorsunuz. Siyah transportörle adam kaçırıyorsunuz babacığım yani. <laughs> Allah aşkına ya, neresinden tutacaksın elinde kalıyor. Allah'tan reisimiz Soylu'ya sahip çıkıyor. Ya reisimiz olmasaydı? Hey yavrum hey. Bu çakallar Soylu'yu yerdi yerdi. Reis. <laughs> Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş dün televizyon programında çarpıcı iddialarda bulundu. iki bin yirmi yılında Ağustos ayında milletvekili Barış Atay'a Kadıköy'de bir saldırı olmuştu. Erkan Baş diyor ki Süleyman Soylu hedef gösterdi. Sedat Peker'in adamları bu saldırıyı gerçekleştirdi. Biz o zaman H T S kayıtlarına falan baktırdık. Bu adamların Sedat Peker'in adamları olduğu ortaya çıktı. Yani e, Süleyman Soylu ne kadar ben Sedat Peker'le beraber yürümüyorum, ne kadar işte Sedat Peker'in akrabalarını tanıyorum, tanımıyorum, onlar bana destek oldu, olmadı muhabbeti yapsa da ya kardeşim Sedat Peker'in adamları Süleyman Soylu'dan aldığı talimatla milleti linç ediyor. Belli. Yarın öbürsü gün Süleyman Soylu'nun bu olayları Sedat Peker tarafından ifşalanınca ne olacak? Sedat Peker bir bir işlemiş olduğu suçları da anlatıyor. Yarın kendi adamlarının da işlediği suçları anlatacak. Hatta belki de Erkan Baş'ın bu dedikleri doğruysa A K P içerisinden bir milletvekilinden gelen talimatla biz Barış Atay'a saldırttırdık, adamlarımı gönderdim, Barış Atay'ı dövdürdüm dersen ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. <laughs> Adamlar saldırdı ne oldu ki? Barış'ı dövdüler ne oldu ki? Şimdi itiraf etseler ne olacak? Düşündürücü. Ülkemizin yetiştirdiği nadide mafya babalarından sayın saygıdeğer bir o kadar da hayırsever mafya babası Sedat Peker hepinizi teker teker yedi video paylaştı. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımıza Tayyip abi bu Süleyman Soylu'yu görevden al, o koltukta oturtma dedi. Tayyip abisi Sedat Peker'i dinlemiyordu. Onun söylediklerini kulak ardı yapıyor, aman canım bir mafya lideri diyordu. Ta ki yedinci videosunda Sedat Peker, reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımızın yanındaki en has adamlardan Binali Yıldırım'ın adını verip, ki bu ülkenin eski başbakanlarından, onun oğlunun Erkam Yıldırım'ın Venezuela'ya yasaklı madde işi için gittiğinden bahsediyordu.
Saray ve etrafında tedirgin saatler yaşanıyor. Tabii. Bunun üzerine Süleyman Soylu Habertürk'e çıkıyordu. Habertürk'te milyonlar Süleyman Soylu'nun Sedat Peker'i yalanlamasını beklerken o da alttan alttan reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımıza ya bana sahip çıkarsınız ya da on yedi yirmi beş Aralık'ta neler neler döndüğünü, bunun yanı sıra efendim Ahmet Davutoğlu'nun o zaman başbakanken bizi dinlettiğinden bahsederim. Bu konulara girerim deyip Ahmet Davutoğlu'nu işte eski İçişleri Bakanı'nın oğlunun evinden çıkan kasalardan bahsederek bunların ikisini yem yaptı. Reise ya bana sahip çık ya da ben de buradan yürürüm dedi. Herkes bugün reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızın kime sahip çıkacağını bekliyordu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Habertürk canlı yayınında zor sorularla karşılaşmamak için farklı farklı metotlar denedi. Bunlardan birisi de bir gazeteciyi halkın önüne atıp linç etmekti. Şimdi oradaki soru soran gazeteci Erkam Yıldırım, Binali Yıldırım'ın oğlunun Venezuela'da uyuşturucu işini soruyor. Süleyman Soylu durun durun size bir şey anlatacağım diyor. Elinden bir gazete şeyi çıkartıyor. Bakın bu kim? Ali Tarakçı. Ne yazmış? iki bin on yedi yılında benim oğlumun önünü Yunus polisleri çevirmiş. Hayır çevirmedi. Yani bana niye inanmıyorsunuz? Ben oğlumun önünün çevrilmediğine dair hani bunu savunamayacak mı? Ne alakası var kardeş? Soru farklı bir soru. Senin oğlun nereden çıktı şimdi? Allah aşkına. Sonra da diyor ki işte ben bu adamı, bu gazeteciyi halkıma havale ediyorum. Bugün aynısını reisimiz Recep Tayyip Erdoğan yapıyor. Neymiş efendim? İşte Meral Akşener demiş ki ha Netanyahu ha sen. Netanyahu'yla aynı kefeye koymuş. Ya reis sen Perez'e One Minute dedin. One Minute dedin. Millet gaza geldi. Sonra çıktın dedin ki ben bunu Perez'e demedim. İsrail halkına da demedim. E ben bunu moderatöre dedim. Sen bunu dedin ya. <laughs> Yani sen bunu dedin. Bunun yanı sıra Meral Akşener seni Netanyahu ile aynı kefeye koyduysa sen de diyorsun ki Netanyahu bebek katili. Şimdi Meral Akşener çıksa senin oğlunun gemilerinin İsrail'le al gülüm ver gülüm yaptığını, neler taşıdığını ortaya çıkarsa ya da yarın Sedat Peker bunu yapsa ne olacak? Yani sen buradan Mavi Marmara'yı gönderdin. İsrail'e kafa tuttun. Sonra dedin ki bana mı sordunuz giderken de? Yani bana mı sordunuz giderken? Niye böyle bir şey yaptık biz?
Niye? Ma- madem yani sen bizim İsrail'den bir farkımız vardı. Biz İsrail'le aynı kefeye koyulamayacak bir devlettik tabii. Biz neden böyle bir şey yaptık? Filistin'i savunduk, Mavi Marmara'yı gönderdik. Sonra da çıktın dedin ki bana mı sordunuz giderken? Ya sormak lazım. Ha, söylemlerimizle yaptıklarımız birbirini tutmuyor reis. Ondan sonra Meral Akşener çıkıp seni Netanyahu ile aynı kefeye koyduğu zaman sen beni onunla nasıl aynı kefeye koyarsın? Gelin hanım bak Rize'de sana ne yaptılar? Biz Rize çocuğuyuz. E Meral Akşener'e saldırmışlar. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı savunuyor. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı savunuyor bunu. Meral Akşener'e saldırdı Rizeliler. Hani bana sahip, halk reise sahip çıkıyormuş. Sana sahip çıkan Rize. Rize. Yani o da senin hani Cumhurbaşkanı, başbakan olman, iktidarda olman, ülkeyi yönetmen karşılığında demek ki hani bir şeyler elde ediyorlar ki sana sahip çıkıyorlar. Kimse durduk yere bir siyasiye sahip çıkmaz. Bu her parti için geçerli. Sen bugün Rize'ye, orada sana sahip çıkanlara yem vermesen, yem yedirmesen bunlar sana niye sahip çıksın? Birileri sana sahip çıkıyorsa seni sevdiği için değil şu anda. Senin sayende devleti sömürdüğü için sahip çıkıyordur reis. Bunu, bunu bir kafamıza tam bir netleşsin bu. Bugün seçime gitsen alacağın oy oranı yüzde yirmi beş. Belki yüzde yirmi beşin de altında. Onun için iki bin yirmi üçten önce seçime gitmeyeyim diyorsun. Ve bugün olur da ani bir seçim kararı alırsam Meral Akşener güçlü. Hani bunun gücünü biraz daha düşürelim diye halkın önüne Meral Akşener'i atıyorsun. Bugün orada sana onu yaptılar. Bu daha başlangıçtı diyorsun. Daha neler neler olacak diyorsun. Hey yavrum hey. Biz mafyayı internetten, Google'dan, YouTube'dan izliyoruz. Heh. Bizim ülkemizin Cumhurbaşkanı bir siyasi parti liderini tehdit ediyor. Bu daha başlangıçtı diyor. Sormak lazım yani devamında ne geliyor? Devamında ne geliyor? Ölüm mü? Yarın öbürsü gün Meral Akşener'in bir şey, başına bir şey gelse ne olacak? Kimden bilecekler? Tabii ki senden bilecekler reis. Yani seni sevenleri bırak. Hani Meral Akşener'in başka düşmanları bile olsa senin bu açıklamandan sonra yani oh be reis açıkladı. Şimdi biz buna bir şey yapsak Allah göstermesin. Ne de olsa suç reisin üstüne kalıyor. A K P'nin oy kaybetmesine sebep oluyorsun reis. Hani bunu başka şekilde nasıl anlatalım bilmiyorum ki ya. Var mı? Yok yani. Başka şekilde anlatacak bir şey de yok.
M H P lideri Devlet Bahçeli Süleyman Soylu'ya sahip çıkıyor. Bunun yanı sıra Vatan Partisi Başkanı Doğu Perinçek, yedek Cumhurbaşkanımız da Süleyman Soylu'ya sahip çıkıyor. Soylu'ya saldırmak devlete saldırmaktır diyor. Süleyman Soylu reisimize eğer beni koltuğumdan alırsan Ahmet Davutoğlu olayını nasıl anlattıysam on yedi yirmi beş Aralık'taki işte eski İçişleri Bakanı'nın oğlunun evinden çıkan kasayı nasıl anlattıysam daha nelerin nelere anlatırım diyerek alttan subliminal mesaj veriyordu. Bir taraftan da Sedat Peker, Binali Yıldırım ve onun oğlunun kirli işlerinden bahsediyordu. Venezuela'daki uyuşturucu olayından bahsediyor. Reisimiz iki arada bir derede kalmış, kime sahip çıkayım diye bekliyordu. Ve bir anda reisimiz Sedat Peker'i, mafyayı değil de Süleyman Soylu'yu destekledi. Ona sahip çıktı. Rest çekti Sedat Peker'e. Ve Sedat Peker bir tweet attı. Madem öyle, madem öyle, erken havlayan it sürüye kurt getirir demiştim. Siz benim yapma, yapmadığım bir olaydan dolayı beni suçladınız. Ben de Defne'nin evinde kimin kalp krizi geçirdiğini açıklayacağım tweetini atıyordu. Hey yavrum hey! Ortalık karışıyor. Huhu. Zamanında biz bunu Yunan basınından duymuştuk. Yunan basını bir dergide, Yunanistan'da bir dergi mi bir gazete mi böyle bir haber paylaşmıştı. Tabi inanmamıştık. Şimdi bunu Sedat Peker söylüyor. Acaba gerçekten açıklayabilir mi? Sedat Peker, reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'a alttan subliminal mesaj veriyor da, hani siz benim elimde olanları belli ki bilmiyorsunuz. Benim elim kuvvetli. Bugün Süleyman Soylu'yu yemedin ama beni de yiyemezsin mi diyor. Hani orada reisimiz diyor ya, Sedat Peker'i getiririz diye. Sedat Peker de buradan Defne olayını ortaya atıyor. Tabii. Bakalım neler neler olacak. <laughs> Acaba bu Defne hangi Defne? Allah Allah. Tıtlar Vadisi Survivor'ın eleme konseyi çok çekişmeli geçiyor. Her hafta kim adaya veda edecek diye millet dört gözle bekliyor. Sedat Peker eleme potasına geçen hafta İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla Özışık kardeşleri koyuyor. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız Soylu'yu destekleyip Özışık kardeşleri eliyordu. Bu hafta eleme potasında gene Süleyman Soylu, karşısında ise Reşat Hacı Fazlıoğlu vardı. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız Süleyman Soylu'yu bir hafta daha tutuyor. Reşat Hacı Fazlıoğlu'nu destekliyordu. Ve bugün reisimiz çıkıyor, İçişleri Bakanımızın yanındayız. Onu destekliyoruz, destekleyeceğiz diyor.
Şimdi insanın aklına otomatikmen şu geliyor. Acaba reis Sedat Peker'i Türkiye'ye getirmek için şu an Sedat Peker'in olduğu ülkeye ne verdi? Gerçekten Türkiye'ye getirmek konusunda bazı garantiler aldı da onun için mi Süleyman Soylu'yu destekliyor? Sedat Peker'in bu videoları çıktıktan sonra yandaş medyadan kimse Süleyman Soylu'yu desteklemedi. Şimdi reisimizden gelen talimatla Süleyman Soylu'yu destekleyecekler. Peki oldu da reisimiz Sedat Peker'i getirtemedi. Sedat Peker'in elinde ne var? Sedat Peker daha kimlerin kimlerin videolarını çıkartacak? Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Geçenki bölümlerde şundan bahsetmiştim. Yani Sedat Peker Erkam Yıldırım'la ilgili rüşvet müşvet muhabbetinden bahsetmişti. Bazı bilgiler, videolar, kasetler var demişti. Çocuğu bu yola teşvik ettiler demişti. Acaba bu kasetler ne kasetleriydi? Yani artı on sekiz miydi ki? Yani rüşvet şu anda sevap olmuş A K P döneminde demiştik. Demek ki bu adamın bu tarz videoları mı var ki bu adam korktu videolarım çıkar diye bu işe girdi demiştik. Bugün Defne olayını ortaya attı ya. İnsanın aklına otomatikmen şu geliyor. Acaba gerçekten Sedat Peker'in elinde bu videolar var mı? Varsa yani seve seve anlaşmak zorundayız. Yani başka yolumuz yok. Anlaşamazsak ne olur? Tüm Türkiye artı on sekiz videolara doyar. <laughs> Yani onu gösteriyor Sedat Peker'in bugün atmış olduğu tweet. Düşündürücü. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız Meral Akşener'e saldıranları pohpohlayıp aferin bu daha başlangıç Meral Hanım, daha neler neler olacak demesinin ardından İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya sahip çıkmıştı. Şimdi arkadaşlar, Muğla Fethiye'de bir din kültürü öğretmeni reisinden almış olduğu gazla eline tüfek alıyor, bir fotoğraf paylaşıyor. Emrindeyiz reis. altı yüz metreden nokta atışı, sekiz yüz metreden kola bacağı. Bir din kültürü öğretmeni. Bir öğretmen. Şimdi ne diyeceğim buna? Soruyorum, ne diyeceğim buna yani? Yani adam orada bir siyasi lidere, bir kadına, bir insana saldırılmış, bunu destekliyor bu ülkenin cumhurbaşkanı. Aferin, iyi yapmışsınız diyor. Bu daha başlangıç diyor, daha neler neler göreceksin diyor. Ya. Sonra da bunu sevenler çıkıyor, eline tüfek alıp fotoğraf paylaşıyor. Ve bu öğretmen. Yani öğretmen okumuş.
Ya. Ülkemizin yetiştirdiği nadide mafya babalarından sayın saygıdeğer Sedat Peker bir tweet attı. Türkiye yerle bir oldu. Evet arkadaşlar, Sedat Peker reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'a, Süleyman Soylu'ya kızıyor. Beni kızdırmayın. Defne'nin evinde kim kalp krizi geçirdiyse onu açıklarım diyor. Tüm Türkiye bu Defne kim diye kara kara düşünüyor. Twitter'da Defne Samyeli'nin adı gündem oluyor. Evet, Defne Samyeli'nin adı gündem oluyor. Bunun üzerine Defne Samyeli, o Defne ben değilim, benim evimde kimse kalp krizi geçirmedi deyip yüreklerimize su serpiyor. Peki o Defne kim? Hadi buyurun. Sedat Peker bir tweet daha atıyor. Efendim Defne Samyeli Hanım'dan özür diliyorum. Orada adı geçen Defne o değil diyor. Kaç tane Defne var la? Yani abi ya, kimin eli kimin cebinde belli değil ya. İşin tuhaf tarafı şu. Bir zamanlar yabancı bir ülkede şimdi e, bir başbakan e, kendi partisinden bir milletvekilinin kardeşiyle aşina fişna yapıyormuş. Tamam mı? O geldi aklıma. Sonra onun evinde bayılmış. Kardeşi de gitmiş işte e, o partiden bir belediye başkanını aramış. Milletvekilinin kardeşi. Gel yardım et, bu adam bayıldı diye falan. O muhabbetler, ey yavrum ey. <laughs> Neyse, konumuz o değil. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi unuttuysanız ölmüşlerinizin hayrına bir like atarsanız seviniriz. Kendinize mıhat olun, Allah'a emanet olun.